Evet arkadaşlar, bugün de Venedik'teyiz.
Accusé d'homicide, torturé, il avoua ce crime qu'il n'avait pas commis.
Yani İtalya'daki son günümüz. Bundan sonra Hırvatistan'a falan gideceğiz. Venedik güzel bir yer ama çok yürüyorsunuz. Tabii bir de şöyle bir durum var. Şurada tekneler, vapurlar bir yerlere gidiyor ama her yeri göremiyorsunuz. Biz de onun için dedik ki yürüyelim. Bir saat yürüdük. Şimdi dönerken de yürüyeceğiz. Yürürken de size bir yerlere çekeceğiz.
Çünkü vapura iki kişi 15 euro alıyorlardı.
Evet, 2 kişiye 15 euro para alıyorlardı. Biz de hatta burada bir tanış bulduk. Niye 15 euro veriyorsunuz? Hani gidin yürüyün. Açın Google Maps'ı. Google Maps'tan yürüyün dedi.
<laughs> Aynen.
Sigarayı izmariti atacak yer bulamıyorum. Burası çok pislik. Yani denizi falan, yani biz zaten kokudan duramadığımız için gidiyoruz.
İğrenç kokuyor. İnsanlar kokudan nasıl oturuyor onu bilemiyoruz.
Bir de bu arada pizza yedik değil mi hayatım?
Evet, iğrençti. <laughs>
2 mendile, ıslak mendile 4 euro para verdik. Hayatım boyunca bunu unutmayacağım.
Islak mendil parası aldılar. Üstüne üstlük bir de servis garson parası aldılar.
Servis parası aldılar.
Enteresan.
2.775 euro.
Biz de onlara Türkiye'de bunların bedava olduğunu söyledik ve çok şaşırdılar.
Olduğunu. Şimdi ortalama bir 20-25 dakikalık bir video çekeceğiz. Yani yürüdüğümüz esnadaki yerleri çekmeye devam edeceğiz. Yani çok tarihi yer var. Aslında Venedik şehri komple tarihi yer ama şöyle bir durum var.
Kokuyor.
Yani her yeri gösteremeyiz. Yani yolumuzun üstünde gittiğimiz, yani yolumuzun üstünde derken biz sahil kısmını daha çok şey yaptık. Çünkü şehrin içinde her yerden su kanalları gidiyor. Yani her köprü tarihi, her bina tarihi yani.
Ve yolları çok dar.
Ve çok dar.
Şöyle mini bir hediyelik yerler var sağ tarafta.
Biz de dedik ki sahil kısmını en azından çekelim. Bak hayatım, şu karşı taraflara falan göster.
Şöyle.
Yakınlaştırsana tatlım. Şu karşı tarafa da yakınlaştır. Ha, şu katedral mıydı?
Buradaki taksiler bot yani. Karşıya geçebiliyorsun taksi. Şöyle size şuraları da göstermek istiyorum.
Gel gel maske.
5 euro.
15 euro.
5 euro şunlar.
Küçükten 5 euro.
Evet, şöyle.
Ha, büyükler 15 euro.
8 euro tabelalar. Şapka almak istiyoruz ama çok pahalı şapkalar yani.
Çok pahalı.
Türkiye'de daha ucuz ve aynı şapka.
Yani 25 euro falan diyor. Yani bizim paramızda da 400-450 milyona tekabül ediyor.
Bir esprisi yok. Mesela buradan ne biliyorsunuz? Her yerde böyle minik hediyelik dükkanlar var ama hepsinde aynı şeyler var. Ekstra farklı bir şey aramayın.
Bir de çok pahalı.
Bulamazsınız.
Yani tabii euro olarak baktığın zaman çok pahalı. Bu bütün maskeler
Mesela bu maske 15 euro. Bu komple burası.
İşte şey diyor mesela 5 tane yok pardon 7 tane falan şey alırsan, magnet alırsan
6 tane veriyor. 6 tane parası veriyorsun.
aynen 5 euro, 5 euro karşılığında sana 6 magnet falan veriyor. Burası da onların vapur kalkış yeri. İki kişi 15 euro olduğu yerler.
Çok pahalı bu.
Yani bir maske parasına vapura binebiliyorsunuz.
Şuraya geçelim. Bir de bu tarafı çek istersen. Gel.
Burada koku biraz daha azalmış tabii.
Bizim Türkler acaba buralara kadar dayandı mı?
<laughs> İyi ki de geri çekilmiş dayandıysa da çünkü iğrenç kokuyor.
Ama büyük kuleler yapmışlar hayatım. Onlara herhalde bizden korkularını yaptılar.
Avrupa turu boyunca söylediği tek şey bu bu arada.
Milliyetçiyiz biz, yapacak bir şey yok. Fransa'da da kaleler var mesela. O kaleler de bizden korkularına yapmışlar hep. Evet, sahil kısmı bitti. Şimdi sahilin öbür tarafına dolanacağız. Ama buraya da çek bence hayatım.
Şurada çekiyorum tatlım. Monaco.
30 dakikalık bir video olsun.
Buralar sokakları böyle. Burası en geniş sokak diyebilirim. Şöyle 3-4 karelik, yani şu kadar alanlık sokakları var. Aşırı pahalı bir yer bize göre. Zenginleri bilemem tabii. Bu arada kocacığım çok zengin olsa da <laughs> buralara gelmeyi düşünmüyor.
Yok yani Türkiye'nin en zengin adamı da olsam gelmeyeceğim buraya.
Mesela şu an iğrenç bir koku geldi.
Çünkü Türkiye buraya 10 basar.
Ya şehir
10 yani 9 değil. 11 diyebiliriz mesela.
tek sorunu koku çok baskın.
Şey yapalım mı? O orta alan kataya girelim orası.
Tabii.
Kilisenin oraya girelim. Orayı da görsünler. Ondan sonra kapatalım çünkü çok büyük bir esprisi yok yani.
Aynen. Şöyle iğrenç bir elbisesi var. <laughs> Göstermek istedim. Şöyle Dior.
Çantanın fiyatı 6500 liraymış burada.
Türkiye'de çakması 30 TL. <laughs> Amca bir saniye.
Şey yapsana hayatım. Amca.
Amca çekil kenara. Fendi. Kadının fendi erkeği yendi.
Her zaman.
Böyle yine kokan bir yerden geçiyoruz. Katedrale geldik.
Buraya da görün arkadaşlar. Ondan sonra videoyu zaten kapatacağız. Çok, çok büyük bir esprisi yok bizim için.
Döndük, dolaştık, yine buraya geldik.
Ya görsünler diyor ya. Bura haricinde çünkü biz zaten burası için yürüdük bu arada.
Şuradan
Bir saat falan yürüdük sırf burayı görelim diye. Bir de şehrin içini gezelim diye. Çok büyük bir ekstrası yok.
bu kadar. Az önce evet diğer taraftan yürüdüğümüz yol buranın çıkış tarafıydı.
Katedral var tam karşı tarafta.
Şöyle size yakınlaştırmak istiyorum. Bir şeyleri görebilirsiniz diye. Şöyle.
Video 7 dakika olmuş hayatım. İstersen gidelim, hani o köprünün üstünden falan geçiyoruz ya.
Tabii. Hemen şöyle yakından da bir şöyle motifleri görebilmeleri açısından
10 dakikaya tamamlayalım video. Katedralı çektin mi?
çektim.